Çalışan ve çalışmayan sigortalı olarak biz ayıralım vatandaşlarımıza.
Evet, ikiye ayırdık.
Önce çalışmayan. Herhangi bir iş yerinde çalışmıyor, evde oturuyor vatandaşımız. Kadın ya da erkek, emekliliği de hak etti.
Emekliliği de hak etti.
E-Devlet üzerinden, gerek cep telefonundan, gerekse de web sitesinden, yani bir masaüstü bilgisayar üzerinden E-Devlet'e, E-Devlet şifremizle girerek başvurularımızı yapabilmemiz mümkün. Zaten E-Devlet ana sayfasına vatandaşlarımız girdiklerinde orada dört A ve dört B emekli başvuru sekmesi mevcut.
Hı hı.
Oradan yararlanarak bu başvurularını vatandaşlarımız yapabilirler. İkinci bir yöntem de biz emeklilik başvuru dilekçesine e, teknik adıyla gelir aylık ödenek talep formu deriz. Anlaşılır olsun, biz emekli aylığı dilekçesi diyelim ona. Vatandaşlarımız bu dilekçelerini de S G K nokta gov nokta T R adresinden indirebilirler veyahut da il müdürlüklerimizden, merkez müdürlüklerimizden bu dilekçeleri temin edebilirler. Bu dilekçeleri doldurmak suretiyle P T T Kargo, Alo Post, iadeli taahhütlü posta veyahut da A P S yöntemiyle de e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilgili birimlerine, ünitelerine gönderebilirler.
Ya da elden verebiliyorlar mı yazı işlerini?
O da üçüncü bir yöntem.
Evet.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun illerde kurulu il müdürlüklerine veyahut da ilçelerde kurulu merkez müdürlüklerine vatandaşlarımız giderek zaten o dilekçelerimiz matbu bir halde hazır.
Hı hı.
Vatandaşlarımız hemen o dilekçeyi, ki ben biraz sonra o dilekçeyi de tane tane nasıl doldurulacağını anlatacağım sizlere.
Hı hı.
O dilekçeyi de doldurup elden vermek suretiyle de yapabilirler.